bin dört yüz altmış bir Trabzon fethinden sonra hocası Hoca Ali tarafından yaptırıldığı bilinen cami birkaç farklı isimle anılıyor. Çünkü bin sekiz yüz doksan altı yılında cami bir yangın geçiriyor. Yangın sonrasında Hatipzade Emin Efendi tarafından bugün Trabzon Ulu Sokak'ın girişindeki Konak Camii'nin mimarisi esas alınarak yeni bir cami yapılıyor. O günden bugüne geri kalan minare aslında uygun minare olsa da cami yıkılıp yeniden yapılmış. Farklı isimleri var. Bir farklı isim de Kalkanoğlu Camii olarak adlandırılıyor bu cami. Çünkü bu mahallede eski bir esnaf olan Kalkanoğlu ailesinin Hafız Efendi, Hafız Ahmet Efendi'nin bu camide kırk yıl bedava ücretsiz imamlık yaptığı biliniyor. Buna istinaden de Kalkanoğlu Camii olarak da adlandırılan cami son iki bin sekiz yılında da Trabzon Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restore edilmiş, bugünkü halini almış. Oldukça butik, sevimli, küçük, kare mimariye sahip çok güzel bir camimiz Trabzon Pazarkapı Mahallesi'nde.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.